Arkadaşlar merhabalar. Tavukların Dünyası kanalından hepinize kucak dolusu selam ve sevgiler. Evet, bugün yine bir videoyla beraberiz. Havamız bugün güzel burada Almanya'da dokuz derece. Dünden akşamdan yağmur yağmıştı biraz ama bugün yağmur yok. Hayvanlarımız da bu son dönemlerinde işte böyle iyi havalar oldukça dışarı çıkarıyoruz elimizden geldiği kadar. Evet, erkeğim burada, Serama horozum. Hadi bakalım içeri girin, hadi. Hadi erkek, topla cemaati, hadi bakayım. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Çıkın oradan, çıkın oradan. Hadi akşam oldu, hadi. Hadi, hadi, hadi. Hadi. Hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım, hadi bakayım. Şöyle hem tavuklarımızı toplarken içeri girsinler, yavaş yavaş da konumuza girelim. Kış, kış, kış. Girmek istemiyor musunuz daha? Hadi, hadi. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Kış, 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 kış. Hadi siz de. Hadi Hikmet. Al avratlarını da içeri hadi. Öbürü nerede? Yumurta mı yapıyor yoksa gene bu saatte? Geç bakayım. Geç bakayım. Geç bakayım. Geç bakayım. Geç bakayım. Ee, porselen nerede? Yumurtada arkadaşlar, o da karşıda. Evet. Bıldırcınlarımız. Şöyle bakalım. Onlar ne yapıyorlar? Evet. Bunlar da buradalar. Bu şekildeler. Güzel. Maşallah diyelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlerde biraz kış mevsimi geldiği için genellikle hastalıklardan bahsediyorum. Çünkü bu dönemlerde daha sık rastlayabiliyoruz. Yaz başlangıcında çok sıcaklarda da hastalıklar olabiliyor. Böyle kış girdiği zaman o zamanlarda da olabiliyor. Bugünkü mevzumuz arkadaşlar tavuk tifosu dediğimiz bir hastalık. Bu hastalığın belirtileri arkadaşlar, hayvanların ibikleri solar, tüyleri kabarır ve yeşil renkli bir ishal görülür arkadaşlar. Yani bu olaya tanık olduğumuz zaman tavuk tifosu. Hastalık görülür görülmez arkadaşlar hemen veterinere başvuruyoruz ve tedaviye başlamamız gerekiyor. İlaçları uygulamamız gerekiyor.
Ancak tabii tedavi her zaman mümkün değildir. Bazen bütün çabalara rağmen hayvanlarımızı kaybedebiliriz. Ne yapmamız lazım arkadaşlar? En iyisi biz bu hastalık gelmeden önce tedbir alıp bu hastalığı kümese sokmamak için bir şeyler yapmalıyız. Aslında bu tifodan korunmak o kadar kolay ki arkadaşlar. Her zamanki bahsettiğimiz olay, tifodan korunmanın en basit yolu bize bağlı. Kümeslerimizi temiz tutmak arkadaşlar. Aslında her zaman her videoda da bahsediyoruz. Maalesef hastalıkların ana başlangıcı hangi hastalık olursa olsun, bakteriyel hastalıklar, virüslü hastalıklar, yani bütün hastalıkların başlangıcı hep bakımı olmayan, kirli, temiz olmayan, dezenfekte olmayan kümeslerde rastlanıyor maalesef. Yani bunun sorumlusu da bir nevi bizleriz yani arkadaşlar. Bu tifo hastalığı çok tehlikeli bir hastalık arkadaşlar. Kümese bulaştığı zaman da yüzde seksene varan oranlarda ölümler görülür. En önemli, en hassas noktası da arkadaşlar çok, yani burayı iyi dikkate alın bence. Hasta tavuğun yumurtasından çıkan civciv de aynı hastalığa sahip oluyor. Yani biz tifo rahatsızlığı girdiği zaman kümese o tavukları kesinlikle damızlık olarak kullanmamamız gerekiyor. Hadi kullandık. O civciv oldu. Eğer mümkünse mutlaka, hatta ve kesinlikle o civcivi de dahil o kümese almamamız gerekiyor arkadaşlar. Kesinlikle. Bu hastalık ayrıca bulaşıcı. Nasıl bulaşıyor arkadaşlar? O da çok basit. Yem yedikleri yer aynı yerden yem yiyorlar. Oradan bulaşabiliyor. Hayvanların birbirine temasıyla bile bulaşıyor arkadaşlar. Yani tünekte hayvanlar zaten beraber tünüyorlar. Yani orada da bu hastalığı kapıyorlar. Evet, dediğimiz gibi arkadaşlar <clears throat> kümeslerimizi temiz tutacağız. Her zaman dezenfekte edeceğiz. Ve herhangi bir hastalıkla da uğraşmayacağız. Ee, bu bizim elimizde dediğimiz gibi. Ya ben her zaman şunu söylüyorum. Kendi evimizde nasıl ki pisliğin içinde oturmuyoruz. Hayvanlarımızı yani temizliyoruz her zaman. Üstümüzü başımızı devamlı değiştiriyoruz kirlendiği zaman. Aynı bunlar hayvanlar için de geçerli arkadaşlar. Onlar da temiz yerde kalmalılar. Onların da pisliklerini temizleyeceğiz, altlarını temizleyeceğiz, temiz olacaklar. Yani onlar hoşnut değiller. Hiçbir zaman da hoşnut olmayacaklardır pisliğin içinde yattıklarında. Ve inanın temiz olan kümeslerde, temizliğe dikkat edilen kümeslerde verim daha çoktur arkadaşlar. Her zaman verim olur. Ya geçen arkadaşlarla konuşuyoruz burada. İnanın yani ee, havalar soğudu, hayvanlar verimden düştü, e, yumurtayı kesti falan diyor. Yani yumurta tavuğu olan arkadaşlar var.
Ee, bu dönemlerde zaten hayvanları yumurtadan kesiyor. Ya ama inanın hayvanlarınızla ne kadar ilgilenirseniz, ne kadar onlara bakarsanız gerçekten onlar da verimli oluyorlar. Yani bakın benim seramalar normalinde zaten bu hayvanlar, bu seramalar senede elli tane yumurtluyor arkadaşlar tavuk başı. Yani o da yaz sezonuna denk geliyor. Bu yazın komple yumurtladı bunlar. İki tanesi gurk oldu. Bir tanesi gurk olmadı. Yani şu anda inanın üçü birden yumurtluyor yani. Yine yumurtluyorlar yani. Bir tanesi daha yumurtadı. Yani on üç on dört tane yumurta oldu. Ee, tabii maşallahlarınızı esirgemeyin arkadaşlar. Ee, dediğim gibi yani e, hayvanlarımızdan verim almak istiyorsak onlarla ilgilenmemiz gerekiyor. Onlara bakmamız gerekiyor. Hayvan bunu hisseder arkadaşlar. Hayvan bunu hisseder ve onun karşılığını da size verir. Minnetkardır hayvanlar. Sevgiyi en iyi anlayan varlıklardır arkadaşlar. Evet, bugün hem şöyle hem hayvanlarımıza baktık arkadaşlar. Birkaç güne kadar evdeki e, on haftalık olan serama civcivlerin de artık civciv mi diyeyim, yarka mı diyeyim, ne diyeceğim ben de bilmiyorum. Küçücük oldukları için yani normal, bakın şu dört aylık bu civciv değil mi arkadaşlar? Onlar da iki buçuk aylık. Bunlar iki buçuk aylıkken de aşağı yukarı bu boyutlardalardı. Ya bunlar, bunun bir şu kafasıyla boynun kadar bir şey arkadaşlar ya, küçücük ya. Yani insan <laughs> kıyamıyor da. Bilmiyorum, bakalım. Pazartesi salı kuluçka makinesinde çıkım olacağı için onlara mecbur artık kümese zaten getirmem lazım. Ee, ana kucağına da o muhabbet kuşu suluklarını monte etmem lazım. Yerlerini hazırlamıştım gerçi. Bakalım hayırlısı olsun diyelim. Evet arkadaşlar. Bugünlük de bu kadar. Fazla da sizi sıkmayayım. İnşallah sıkılmamışsınızdır. Bugünlerde de bu adam ne yapıyor? Hep böyle hastalıklardan bahsediyor. İçimizi kararttı gibi olmasın. Sadece ufak bilgiler. Ee, bilgimiz olsun. Kulağımızda olsun. Ee, olur da karşılaşır rastlarsak e, bu tip şeylere en azından belirtilerini söylüyoruz hep. E, onları dikkate alırsınız. E, sizler de en azından daha erkenden tedbirlerinizi alabilirsiniz arkadaşlar bu tip şeylerle karşılaştığınız zaman. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalımı ilk defa izleyen arkadaşlar varsa abone olmayı unutmayın. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var arkadaşlar. Hayvan sevgisiyle kalın. Güzel yarınlarda, güzel videolarla görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın arkadaşlar.